Fenerbahçe Galatasaray derbisinde birebir de kim kimi yer?
Pozisyon olarak karşılıklı karşılama.
Aynen öyle.
Peki güzel.
Ederson, osimhen.
Osimhen.
Semedo, Barış Alper Yılmaz.
Oo, Joker hakkı var mı?
Yok.
Barış Alper.
Skriniar, osimhen ve İlkay.
Skriniar, Osimhen'de Osimhen. Skriniar, İlkay'da Skriniar.
Oosterwolde, osimhen ve İlkay.
Oosterwolde, Osimhen, Osimhen. Oosterwolde, İlkay, İlkay.
Archie Brown, Sane.
İnanılmaz eşleşmeler. Kim kimi yer? Sane.
Uğurcan, En-Nesyri.
Sonuçta En-Nesyri. Yani Uğurcan. En-Nesyri dedim ama Uğurcan.
Lemina, Kerem Aktürkoğlu.
Lemina.
Davinson Sanchez, En-Nesyri ve Asensio ikilisine karşı.
Davinson Sanchez. En-Nesyri de Davinson Sanchez. Davinson Sanchez, Asensio da Asensio.
Abdülkerim Bardakçı, En-Nesyri ve Asensio'ya karşı.
Abdülkerim Bardakçı En-Nesyri'ye karşı üstünlük sağlar ama Asensio da Asensio'yu alır.
Kazımcan, Dorgeles Nene.
Kazımcan Arda Güler eşleşmesini hatırlayın. Kazımcan maçın tamamında iyi oynamıştı. Burada ne ne diyeceğim?
Domenico Tedesco, Okan Buruk.
Çok zor. Ev sahibi olduğu için Tedesco diyeceğim ama Okan Buruk.